Beni istemişsiniz Sermine Hanım.
Gel kızım. Doğan'ın hali gidişatı nasıl onu öğrenmek istedim. Ümit var mı?
Doğa fiziksel olarak çok güçlü bir kız, başarabilir. Eğer çabalarsa bir an önce ayağa kalkabilir ama psikolojik destek çok daha önemli tabii.
Ne yapmak lazım?
İlk önce onu odasından çıkarmak lazım.
Bugün arkadaşlarının yanına çıktı.
Evet ama sonra hemen yine odasına kapattı kendini. Çalışmayı salonda ya da bahçede yapmak için çok çabaladım ama bir türlü kabul ettiremedim. Hatta evde çalışan kızla da konuştum. Yemeklere bile inmiyormuş. İnsanların arasında olmaktan kendini rahatsız hissediyor gibi. Kardeşlerinin yanında o şekilde gözükmekten mutsuz gibi.
Onun bir tane kardeşi var. O da Çınar. Diğerleri kardeş sayılmaz.
O konuda bir şey demek bana düşmez.
Açık seçik bu ev kalabalık diyorsun. Daha az kişi olsak, çekirdek aile olsak doğaya daha mı faydalı olur?
Yani en azından yemeklerde onun istediği o huzurlu ortamı sağlasak.
Anladım. İlk adım buradan başlayalım diyorsun. Hı?
Yani şu anda etrafta ne kadar az insan olursa daha iyi sonuç alırız.
Öğreneceğimi öğrendim ben. Torunumun sağlığı her şeyden daha önemli. Kimse kusura kalmayacak. Sağ olasın kızım.